Beşiktaş'ın 5 yıllık anlaşma sağladığı Jackson Muleka'nın menajeri Fanatik'e açıklamalarda bulundu. Kasımpaşa'da oynadığı dönemde Vodafone Park'taki maç sonrasında Valerien Ismael'in Kongolu futbolcuyu takibe aldığını belirten Jean Willy Ngoma, Valerien Ismael Vodafone Park'taki Kasımpaşa maçındaki performansı sonrası Muleka'yı takip etmeye başladı ve onun alınmasını o gün istedi, dedi. Jackson Muleka'nın Beşiktaş taraftarından etkilendiğini belirten menajer, Muleka, Beşiktaş kaybetmesine rağmen taraftarın stat'taki tutkusundan çok etkilendi, açıklamasını yaptı. Kongolu santrafor için Galatasaray'ın ilgisinin olduğunu belirten Jean Willy Ngoma, Kasımpaşa tabii ki Jackson'a ilgi gösterdi. Serkan Reçber'e gösterdiği sevgiden dolayı teşekkür ederim, çok iyi insan. Galatasaray'ın da Jackson'a büyük bir ilgisi oldu. Son anda Adana Demirspor'da transfer için devreye girdi. Ancak biz Beşiktaş'ı seçtik, ifadelerini kullandı.